Ve Süper Lig'de erteleme maçında Beşiktaş deplasmanda Kayserispor'u dört sıfır mağlup etti. Siyah beyazlar Rafa Silva'nın hat-trick ile beraber biraz olsun nefes aldı diyebiliriz Süper Lig'de Beşiktaş adına. Beşiktaş daha bir eksik maçı daha var. Onu da oynayacak. beş maç ve dokuz puanla beraber dokuzuncu sıraya geldi. Diğer tarafta Kayserispor lige en kötü giren takımlardan biri oldu ve altı maç dört puanla kaldılar. Başka bir erteleme maçı yok Kayserispor'un. Onlar on beşinci sırada devam ediyorlar ki aşağıda Süper Lig'e yeni çıkan üç takımın kadro kaliteleriyle beraber kıyasladığımızda hakikaten Kayseri'de iyi bir sezon geçirmiyor. Marcos Gisdol iyi başlamadı diyebiliriz. Hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Tabi statü gereği iki takımda da bir sürü eksik vardı ve Beşiktaş'ta da Kayseri'de de neredeyse hatta yedişer sekizer tane oyuncu yoktu. Bu bir erteleme maçı olduğu için sadece o tarihteki oyuncular forma giyebiliyor. Marcos Gisdol'den e, beş üç iki diyebiliriz. Hibrit bir beş üç iki yani, yani karşılayıp kapan çık beş üç ikisi aslında beşli savunma Arif Karolli ve Kayralı bir beşli savunma Nurettin ve Ramazan. Ortalarında Dorukhan, Opoku ve Junk'la beraber önde Cardozo, Tucci serbesttiler diyebiliriz. Diğer tarafta Sergen Hoca'dan da gene eldeki malzemeden net bir dört iki üç bir. Beşiktaş'ın hani on bir çıkaracak durum vardı ama Beşiktaş'ın da rotasyon çok dardı. Bu statü gereği bu e, sezon başındaki kadrolarla oynanması gerektiğinden dörtlü savunma önlerinde Ndidi, Rafa Silva, Rashica, solda genç Devrim ve en önde Abraham on biri tamamladılar. Onlar da Beşiktaş maçında. Şimdi demin de dediğim gibi e, çok kısa bir Kayseri ile gireyim. Marcos Gisdol benim çok beğendiğim hocalardan bir tanesi. Marcos Gisdol olmaz. Başka bir başka e, hani her sezon iyi performans vermek zorunda değil Gisdol. Ama Gisdol tutmazsa Gisdol'le yolları erken ayırabilir artık Kayserispor. Çünkü sezona çok kötü girdiler abi. Ha burada şunun etkisi var. Aslında bugünkü maçta da gördük. Kayseri'nin en büyük problemi kadroydu. Tahta kapalıydı vesaire şuydu buydu. Transfer yaptılar. Bugün işte e, Laszlo Benez, Furkan Soyalp, Ali Karimi, Onuka, Deniz Dönmezer, Bennacer falan bunların hiçbirini statüden dolayı kullanamadılar. Bir de bunlara ek. Hani kadro zaten çok aşırı dar. Bir de bunlara ek. Merkezde yani Akah e, hani Kayseri için çok önemli oyuncular bunlar. Kenarda Carlos Mane. Bunlar da sakatlık yüzünden Mendes, gene aynı şekilde Jorge Mendes. O da e, sakatlık sebebiyle de üç tane ana rotasyondan net oyuncudan eksik çıkınca abi, yani sahada bugün öyle bir kadro vardı ki ben e, maç öncesi tweet de attım. Beşiktaş'ın bu Kayserispor kadrosunu yani iki takımın on birini yan yana koyun maçtan önce. Beşiktaş kadrosu ve Kayserispor kadrosu, Beşiktaş'ın da burada olası bir puan kaybı geçen seneki Adana Demirspor mağlubiyetinden bile daha beter, daha beter olmaz, o yanlış. Çünkü orada da o, o korkunç, o Beşiktaş tarihinin yakın dönemdeki en büyük rezilliği Süper Lig'de. Adana Demirspor'a mağlup olmak. Ama yani onun bir tık altında bir şey olacaktı yani. Şu takıma da burada puan vermeleri. Çünkü abi bak gollere bakın zaten yani Rafa Silva'nın <laughs> ya o kadar bomboş ki gollerde Beşiktaşlı oyuncular ve daha da farklı olabilirdi sonuç. O yüzden mevcut kadro itibariyle tabii ki bu maça da çıkması gerekiyordu iki takımın da sonuçta. Ama Beşiktaş için çok iyi bir geri dönüş maçı oldu. Kayseri'nin oyunu toplayacaktır. Düşmemeye oynayacaklardır. Düşmenin de adayı olarak görmüyorum. Marcus Gisdol'ün de toparlayacağını düşünüyorum. Toparlayamazsa maalesef gidecek hocalardan biri olabilir abi. Ama transferlerin, bak bugün kadroya da bakalım, ne kadar geç geldiği belli. O yüzden Ekim milli arasına kadar, hatta Kasım milli arasına kadar, tabii yani zaten Ekim milli arasına çok az kaldı. Kasım milli arasına kadar diyelim. Kasım milli arası iyi. Oraya kadar ben Marcus Gisdol'le devam ederim. Ondan sonra duruma göre siz isterseniz teknik adam değiştirebilirsiniz. Zaten yani Kayseri yönetimi de aksiyonunu alacaktır diyebiliriz. Şimdi geçelim Beşiktaş'a. Abi büyük takımlar, kötü sezon geçiren büyük takımlar nefes almak zorundadırlar sezon içerisinde. Maç öncesindeki bu iki takımın on birini gördükten sonra dedim ki, aynı o tweet'e gene geri, geri döneyim tweet'e. Beşiktaş'ın bugün hakikaten ciddi nefes alacağını düşünüyordum. Beni şaşırtmadılar abi. Ve Rafa da hakikaten böyle maçlarda, yani hem düşük kalite hem geniş alan bulduğu maçlarda Rafa Silva hakikaten Süper Lig standartlarında yani birden fazla skor katkısı yapmaması imkansız. Rafa Silva Sergen Yalçın ilişkisi. Şimdi millet şey diyor ya, abi hat-trick yaptı ya kalır herhalde. Abi oyundan aldı ya herhalde gönderecek falan. Arkadaşlar Rafa Silva ya yorumcuyken çok salladı Sergen Yalçın. Yıldız değil de, yani yıldız değil demeye kadar getirdi. İşte kırılma anlarında şurada burada bilmem ne falan yok. Şimdi Beşiktaş bu kadar fazla, hadi şöyle, şöyle, şöyle söyleyeyim. Bu kadar fazla yorumcuyken daha yeni, daha taze, daha geçen sezon eleştirdiğiniz bir oyuncuyu bir anda teknik adamlık görevi geldiğinde de ve sıkışan, kırılan, puan kaybedilen maçların bazı puan kaybedilen maçlarda da oyundan çıkartma işi olduğunda ben daha transfer dönemi bile kapanmamışken Rafa'yı Arabistan'a gönderebiliyorsa Beşiktaş gönderebilir. Onun yerine Sergen Yalçın bir tane daha merkez orta sahada işte Gedson Fernandes profilinde falan oyuncu isteyebilir demiştim. Hala da aynı düşünüyorum orada. Yani Beşiktaş hakikaten ulan biz şampiyonluk, yani şampiyonluktan olur da koparsa Beşiktaş işte sekiz puan on puan falan geri düşerse, ki zaten şu an puan farkı kaç abi? Galatasaray on sekiz, Beşiktaş dokuz. Hadi eksik maçında kazansın altı tane. Şu an değil belki. Hani beş altı puanda bir şey olmaz ama Beşiktaş şu an için Ee, eğer devre arasında, daha doğrusu şu an için de değil, devre arasında Galatasaray sekiz on puan bandında gerisine düşerse abi Rafa Silva'dan çıkar. Rafa Silva biraz da şöyle çıkılması gereken bir oyuncu. Sen zaten Rafa Silva'dan da bağımsız çok pahalı bir takımsın abi. Ve ödeyeceğim bonservislerin birçoğu, ödemelerin hepsi neredeyse taksitlendirildi. Yani her sene Beşiktaş belli bedeller ödeyecek önümüzdeki iki sezon, üç sezon, dört sezon. Jota Silva'nın zorunlu satın alma opsiyonu devreye, bunu bütün sezon söyleyeceğim çünkü bana inanılmaz bir satış şey olarak geliyor. Jota Silva'nın bütün sezonki sezon boyunca Jota Silva'nın sezonun belli bir yerinde satın alma opsiyonu zorunlu hale gelir ve onu da almak zorunda olursa Beşiktaş doksan milyon euro bonservis bağlamış olacaksın abi. O yüzden Beşiktaş'ın sadece lig varken, elinde böyle bir kadro varken Beşiktaş'ın bak minimum Nisan sonuna kadar yarışta olması lazım abi. Nisan'a kadar yarışta olacaksın abi. Nisan'dan sonra da ilk üçün dışında kalmadan bitireceksin ligi. Türkiye Kupası'nı da alacaksın. Bak Nisan'a kadar yarışta olacaksın. Nisan da dahil. İlk üçün dışında kesinlikle kalmayacaksın. Ve Türkiye Kupası'nı alacaksın. Bu saydığım üç var diyorlar ya abi, şimdi Sergen Yalçın ne yaparsa başarılı, başarısız. Başarı kıstasını söylüyorum. üç tane tartışmasız koşul var benim için. Bu üç koşulun da yerine gelmesi lazım ki ben Sergen Yalçın'a veya Sergen Hoca kovulur belki. Onun yerine gelecek birine başarılı diyeyim bu sezon özelinde. Nisan ayı da dahil olmak üzere yarışmak. Yani Beşiktaş'ın matematiksel olarak şampiyonluk şansının bitmemesi abi. Nisan ayı da dahil buraya. Nisan ayı civarlarında. İlk üçün dışında kalmamak. Kötü senaryoda ilk üçün dışında kalmamak. Üç, Türkiye Kupası'nı almak. Bu üç senaryo dışında ne olursa olsun zaten olası daha da kötü bir gidişatta Sergen Hoca gider. Yerine gelecek hoca için de benim söylediğim şey bu. Abicim bu kadro kötü bir kadro değil abi. Bak bugün erteleme maçı şöyle eksiyiz böyle eksiyiz. Abi bak erteleme maçı ve bir takım eksik mi? Bak Kayseri gibi olur. Kayseri kadrosunun eksiklere bak. Hakikaten neredeyse en iyi oyuncuları yok. Çünkü adamlar ne yapsın abi yani son on gün aldılar herkesi. on gün on iki gün kala aldılar yani. Beşiktaş maçı tarihi çok erken. <laughs> Beşiktaş maçından sonra bak bir ay transfer dönemi vardı abi. Düşün öyle bir bizim geç bitmesi aslında biraz daha avantaj, takımlarımızın çok eksiği var çünkü. Ama bugün Beşiktaş'ın attığı gollere falan bakın abi. Daha ilk golde top Rafa'ya atılıyor. Arka üçlü üç kişi geri koşuyorlar.
Hani yerleşemiyor, yerleşemedi. Beşli denemiş GİSDOL. Ulan zaten çok stoper yok. Arkada bari beş kişi bekleyelim. İşte önlerinde de bir üçlü bekleyelim. Cardozo ile Tucci'yi arkaya sallandırayım demiş. Şimdi bu hani kağıt üzerinde berbat bir fikir mi? E değil. Malzeme bu kadar çünkü. Ama ki Cardozo bazen böyle geldi. Bazen işte beş dört bir gibi karşıladı. Bazen direkt öne Cardozo, hani sağ Beşiktaş'ın savunma tarafına Cardozo, sola Tucci, önde hibrit ikili model gibi. Abi yani gerçekten Beşiktaş'ın ben bu şekilde rahat kazanacağını düşünüyordum maçtan önce de. Ya bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Böyle maçlarda Rafa Silva'nın çok skor, geçen sene de böyleydi. Beşiktaş rahat kazandığı maçlarda Rafa Silva'nın skor katkısı. Rafa Silva'nın aslında bütün sezon skor katkısı önemli ama Beşiktaş'ın geçen sene şampiyonluk yarışından, ya Beşiktaş bu sene öyle otuz puan falan yiyemezsin abi. Bak bu sene öyle otuz puan, kırk puan falan. O yüzden abi Beşiktaş Alanya'ya iki sıfır yeniliyor. Beşiktaş Göztepe'ye üç sıfır yeniliyor. Bunlar normalleştirilemez arkadaşlar bu kadrolarla. Bak çok net söylüyorum bunu. Bu kadrolarla sadece Süper Lig oynayan Beşiktaş'ın bir daha öyle otuz puanlar, kırk puanlar falan normalleştirilemez. Bu sene Beşiktaş'ın yarışması lazım bu kadroyla. Yarışmaktan kastım şampiyon olmak değil abi. Nisan ayında bile matematiksel olarak şampiyonluktan kopmamak. İlk üçün dışında kalmamak, Türkiye Kupası'nı kazanmak. Yoksa mevcut Beşiktaş abicim Wilfred Ndidi geçen sene abi Premier Lig'de düzenli oynayıp gelen adam. Inter'e falan, Liverpool'un rotasyonuna falan girecek. Arne Slot bir telefon kaldırsa gelip oraya gitme ihtimali olan ama hani ısrarla Beşiktaş'a gelen adam. Geçen senenin herhalde herkesin tartışması yılın on birine kendi on birine yazdığı adam Rafa Silva. Orta saha rotasyonu bu abi. Önde Tammy Abraham var. Burada Rashica var. Burada hadi bugün Devrim oynadı. Devrimle ilgili de şunu söyleyeyim. Ya fena bir kumaş değil gibi ama çok silik kaldı. Hani yeteri kadar göremedik yani. Daha fazla oyunun içinde olması mesela kaç kere buluşmuş topla? Ha bak yirmi üç kere çok az topla buluşmuş. Daha fazla sorumluluk almak, daha fazla topla buluşmak, daha fazla ceza sahası civarında birebir oynamak. Bu maçta oyna abi birebir belli. Bu maç kopacak. Çok da iyi maç aslında bir genç oyuncunun oynaması. Çünkü Kayseri hem temasta sertleşemedi hem alanı daraltamadı. Alan hep genişti. Bak Beşiktaş'ın gollerine bakın. İlk gol iki yani Rafa Silva'nın şutla şuradan şutla attığı golü saymıyorum dönen topta şeyden. Ee, o gol hariç diğer üç gol elli metre falan, elli metre bir alan var. Rakip yarı saha var komple. Oradan karşı karşıya Beşiktaş oyuncular. Veya üçe üç, dörde dörtler, üçe üçler çok fazla sayıda gol pozisyonu vardı. Böyle maçlarda genç oyuncuların biraz daha rahat davranması lazım. Daha fazla kalsaydı keşke. Kumaş fena değil gibi ama dediğim gibi tam anlayamadık yani.
Rafa'nın hat-trick'inden sonra ha, sağ kenarda Rashica işte burada devrim oynuyor diyoruz. Abi şimdi kadroda normalde kim var? El Bilal Toure var. Burada da Václav Černý var. Önde de Tammy Abraham var. Baba zaten sadece lig oynuyorsun. Bir tane daha erteleme maçın var. Orada da gene muhtemelen kadroda olmayan, bu kadar değil ama orada da kadroda burada olmayan oyuncular olacak. Hani o da çünkü Beşiktaş'ın hala orada da eksik transfer yaptığı şeyler vardı. Ama Kayseri'ye çok kötü denk geldi hakikaten. Baksana abi kadroya yani Allah <laughs> Allah Allah umuduna kadro yani. Ha, kadro dışında da çok iyi başlayamadı Kayseri. Ama sebebi dediğin gibi zaten transferin gecikmesi abi. O yüzden Beşiktaş için benim beklediğim bir galibiyetti. Orkun'un asisti var. Rashica'nın asisti var. Birinci ve dördüncü gollerde, diğer gollerde direkt bam güm gol onlar. Rafa ve Abraham'ın kendi attıkları goller. Rafa'nın ikinci golü. Beşiktaş'ın da ikinci golü aynı zamanda. Ve e, ilk yarı üç sıfır bitti. Zaten ilk yarı üç sıfır bitti. Maç bitti abi. İkinci yarıda Kayra Cihan'la Mehmet Özbek değiştiler. Arif böyle geldi. Opoku. Şöyle Cardozo bu tarafa. Jung bu tarafa. Opoku ile beraber bir dizilmeye çalıştı Kayserispor. elli sekizde Rafa dördü attığında hakikaten maç daha da e, farklı bir yere gidiyor diyebilirdik. altmışta genç devrim kenara geldi. Rafa sola gitti. Ndidi devreye Orkun. Ardından Abdülsamet'le Opoku değiştiler. Arif'le Burak Kapacak değişti. Abdülsamet geri geldi. Burak öne. Cardozo şu, şu şekilde biraz daha kalmaya çalıştılar. Yiğit Emre Çelik, Nurettin ve Svensson, Necip Uysal. Yani Necip bir on dakikada burada oynadı. İnanılmaz. Beşiktaş'ın rotasyonsuzluk. Ndidi Kartal da oyunda. Oyuna dahil olmuş oldu Necip. Ya Sergen Hoca Necip'e on sekizinci on dokuzuncu oyuncu rollerini vermekten vazgeçmeyecek. Ee, Beşiktaş takımı topa sahip olma oyunu oynamaktan vazgeçmeyecek. Mantıksız değil. Yani yarı Beşiktaş'ın mevcut kadrosunun sadece de Süper Lig oynadığı senaryoda, işte bu senaryoda e, topa sahip olma oyunu oynaması zorunlu bence zaten. Yani tabii ki Galatasaray maçlarında falan topu biraz bırakacaksın. Fenerbahçe'ye karşı gelecek topu bırakacaksın. Belki Trabzon'a bırakacaksın. Başka maçlarda özel planlar yapıp gene topu bırakacaksın. Ama genel bu maçlarda Beşiktaş'ın zaten topa sahip olması, birinci bölgeye ikinci bölgeye hızlı geçmesi, arkaya mutlaka adam sarkıtması şart. Bu senaryo şimdi Tammy Abraham Süper Lig standartlarında patlayıcı ve kurucu bir pivot abi. Arkası Rafa da öyle devam edecekse. Orkun da çok atlet bir oyuncudur. Yani topu sadece top kullanan bir e, oyun kurucu rolünde bir oyuncuya göre Orkun çok da atlettir. Orkun'un zaten en büyük avantajı o. Yani çok komple bir merkez kalıyor Orkun yani.
Arkada Ndidi süpürge. Bir tarafta Vaclav Çerni, bir tarafta El Bilal Toure. Bunlar da atlet. O yüzden Beşiktaş maçları hani tarafsız olarak izleyenler için de çok zevkli maçlar olur. Hepsi atlet, hepsi gitmeye çalışıyor. Sergen Hoca dört iki üç bir klasik oyunu basitleştiririm, rakibin üzerine koşalımı deneyecektir. Bu maçta sonuç aldı ama sonuç alamadığında ben Beşiktaş'ta mesela bir hoca ayrılığını daha çok uzak senaryo maalesef görmüyorum. Çünkü bu kadroyla öyle Eylül'de, Ekim'de falan yarıştan kopulmaz abi, saçmalamayın ya. Hemen Serdal Adalı olsam kadroya bakarım, lige bakarım. Derim ki yok abi biz kopamayız derim yani. Biz Eylül'de, Ekim'de nereye kopuyoruz derim lan. Nisan'a kadar yarışmayan hocayı kovarım derim ya. beş tane hoca değiştiririm abi gerekirse. E gerekirse değiştiririm yani. Çünkü bu kadro gider. Bu kadro minimum üçüncü olur. Bu kadro gider. Çünkü abi kime geçileceksin? Yani Göztepe bunu bütün sezon ne kadar sürdürebilir? Samsun ne kadar sürdürebilir? Senin kadron daha iyi kaldı ki. Beşiktaş atıyorum erteleme maçında kazandığında dördüncü sıraya geliyor. Zaten dörde bir geliyor. Bir, oraya bir kafayı atıyorsun. O yüzden Galatasaray'a bakmadan, bak Galatasaray'ın nerede olduğu, kaçıncı olduğu, kaç maç kazandığından bağımsız kazana kazana maç maç gideceksin abi. Mevcutta böyle bir kadro var mı? Bak hakikaten var. Diyelim. Kayserispor'la ilgili de bir kere daha söyledim. Yani Thomas, e, Markus GİSDOL bence Kasım milli arasına kadar devam etmeli. Oradaki duruma göre kovulabilir. Diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.